Ben giderim oduna, Şahan derler adıma. Geleli 3 ay oldu, doyamadım.
Eteği, kurulmuştu yaylasında otağı, dört bir yanı evliyanın yatağı, yiğitlik, mertlikte harman Emirdağ. Köklü bir tarih, zengin bir kültür, soylu bir halk. İşte Emirdağ denilince akla hemen geliveren kavramlar. Bu kavramların içindeki hazineyi açıklamak, tanıtmak, toplumun kaygısını taşıyan her aydının temel sorumluluğudur. Sayın Protokol, değerli konuklarımız. Emirdağ Araştırmaları Sempozyumu'nun birinci oturumunu yönetmek üzere Anadolu Üniversitemizin Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Aydın Ziya Özgür'ü ve tebliğlerinin sadece 10'ar dakikalık bölümlerini burada size aktaracağım.
Değerli konuklar, Belçika'dan bu toplantıya gelen değerli hemşerilerim ve değerli basın mensupları. Yaklaşık bir ay önce üniversitemizde Emirdağlı Akademisyenler ve Emirdağ Eskişehirler Kültür ve Sanat Derneği ile bir toplantı yaptık. Ve bu toplantının ana konusu 50. yılında Emirdağ'dan göçü sadece Emirdağlı akademisyenlerle tartışma noktasında bir fikir birliğine vardık ve birazcık burada da milliyetçilik yaptık ve Eskişehir'in iki üniversitesindeki biz değerli akademisyenler ve arkadaşlarımızla birlikte göç olayına bilimsel bir gözle biraz eleştirel, daha fazla belki eleştirel, daha fazla sorularla ortaya çıkacak şekilde konuya yaklaşmaya başladık. Ve bugün de protokol konuşmalarından dolayı zaman biraz Zamanı biraz açtık ama paylaşmak istediğim toplantıya başlamadan önce yarın 24 Kasım Öğretmenler Günü, başta Büyük Atatürk Baş Öğretmen olmak üzere aramızdan ayrılan ve aramızda olan hoca öğretmenliğimi yapan değerli öğretmenlerim de burada var. Herkesin, bütün öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Bu kapsamda da hepsine teşekkürler sunuyorum. Biraz önce konuşmalarda söz edildi. 50. yılındayız. Emirdağ'dan Belçika'ya göçün 50. yılını yaşıyoruz. Gerçekten gelecek yıl etkinlikler yapılacak. Ben de Anadolu Üniversitesi'nde bir yönetici olarak şu anda bu etkinliklerde biz de aktif olarak rol oynayacağımızı ve rektörümüz de bunları söz etti. Bu sürecin içinde olacağız. Bu toplantı tabii Emirdağlı akademisyenler olarak bize farklı bir sorumluluk da yüklüyor. Çünkü herhalde büyük sorumluluğu bize yüklüyor. Çünkü akademik olarak bu göç olayına sosyal, psikolojik, ekonomik açıdan bir takım önerileri bizlerin herhalde ve bizlerin oluşturacağı çalışmalarla bunun getirilmesi de bize gerçekten fazla bir sorumluluk yüklüyor. Tabii göç gerçekten biraz önce sözü edildi, kolay olmadı. Yani hüzünlü ayrılıklar, zor şartlar altında çalışmalar, ikinci sınıf vatandaş olarak algılanmalar, sosyal yaşama uyumsuzluk, ana dil sorunları, ana dilini bilmeyen birisinin yabancı bir dili öğrenmesindeki getirdiği güçlükler çok önemli. Yaptığımız araştırmalarla, ki biz bu araştırmaları üniversite olarak Avrupa'nın 12 ülkesinde gerçekleştirmiştik. Sosyal yaşama uyum sorun. Biz akademisyen olarak daha çok sorunlar üzerine yoğunlaşmalıyız ki bu sorunlara çözüm noktasında önerilerimiz bir hem politikacılara hem de vatandaşlarımıza önemli farklılıklar yaratsın. Ve yabancı evlilikler, ithal gelin ve damatlar, çocukların eğitiminde sorunlar tartışmaya çalışacağız. Ben ilk olarak sözü değerli meslektaşım Erol Kutlu arkadaşımıza vereceğim. Erol Kutlu da bizim gibi Adayazı köyünden Emirdağlı ve ağırlıklı olarak çalışmalarını uluslararası iktisat ve dış ticaret üzerine yoğunlaştırıyor. Ve Erol arkadaşımız göçün ekonomik konusunu bizlerle kısaca paylaşacak.
Traktör sayısının inanın 4 katı traktör var. Ve bunlar sadece şeyde kullanılıyor. 15-20 gün kullanılıyor. Biçer döver sayısı o kadar arttı ki artık hemen hemen Emirdağ'ın kırsalında kalan her ailenin artık bir biçer döveri var. Ve bunların da rakamlar da 7-800 milyon dolar olduğunu Türkiye standartları üzerinde gelir ve zengin olan bir bölgeyi konuşuyoruz.
Stres kaynağı olduğundan bahsetti ve gettolaşma ve gettolaşma ile birlikte göçün bir yaşam biçimi değişimi ve bunun arkasından da göçün etkisiyle ortaya çıkan ruhsal hastalıklar ve Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisine göre göçün kısaca analizini gerçekleştirdi. Ben sözü fazla uzatmadan üçüncü konuşmacımız Doçent Doktor Zeki Kartal hocamıza yine sözü göçün ekonomik etkilerini tartışmak üzere sözü kendisine bırakıyorum. Teşekkürler.
Evet, sosyo kültürel boyutlarını tartışacağız, onu düzelteyim hemen. Her ne kadar ben iktisatçı olsam da uzun yıllar ben de bir nevi göçmen olarak yurt dışında kaldığım için, Almanya'da ikamet ettiğim için sanırım bu sosyo-kültürel boyutları da arkadaşlar bana uygun gördüler. Şimdi zaten ekonomik boyutlarını ve psikolojik boyutlarını arkadaşlarım anlatırken satır aralarında sosyo-kültürel boyutlarına da değindiler. Ben zaman darlığından dolayı da bunları biraz sistematize ederek üst başlıklar halinde verip ondan sonra tartışmalar kısmı olursa derinleştirmeye çalışalım. Önce <clears throat> göç <clears throat> nedir onu tanımlamaya çalışalım. Yani göçü demografik, yani nüfus hareketlerinden, ekonomik hareketlerinden ayıran özelliği nedir? Onun bir ayrımına varmakta fayda var. Bizim Belçika'daki göç sürecimizi anlayabilmek açısından. Göç öncelikle <clears throat> geldikleri sosyal yapıyı ve değerler sistemini yeniden anlamlandıran bir süreç olarak karşımıza çıkıyor. Bu sosyal yapı ve değerler sistemini göç, gelenekler bağlamında geçmişle ilişkilendirerek, bulundukları toplumun özellikleri çerçevesinde de gelecekle ilişkilendirerek bunları yeniden anlamlandırma, yeniden tanımlama süreci olarak adlandırırsak sanırım yanlış olmaz. Bu bağlamda göç sosyo-kültürel bir hareketlilik, bir eylemlilik olarak karşımızda durmaktadır. Dolayısıyla yeni bir, biz bunlara ön göç diyebiliriz literatürde. Ama bulunduğu ülkedeki yahut da misafir işçi kavramı da bulundukları ülkeleri tarafından bunlara verilmiştir. Yani bunlar Kalıcılığı öngörmeyen geçici bir durum olarak değerlendirilmiştir. Ön göç süreci göçün ilk aşamasıdır diyebiliriz. Dediğimiz gibi geçici olarak görüldü. Bunların aktörleri kendileri değillerdi. Yani bunların aktörleri Belçika hükümetiyle Türk hükümetinin yaptığı anlaşmalar doğrultusunda oraya gittiler. Dolayısıyla aktörler Belçika ve Türkiye hükümetleri oldular. Ve bunlara kalkınmacı ve ekonomist bir açıdan baktılar. Nasıl Belçika dünya pazarında belki rekabet kabiliyetini yükseltmek için bu ucuz iş gücüne ihtiyacı vardı. Özellikle İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra kapitalizmin altın dönemini 70'li yılların başlarına kadar yaşadığı bu dönemde bu iş gücüne ihtiyaçları vardı. Türkiye'de kalkınmayı kendine şiar edinmiş bir ülke olarak buralardan beklentileri vardı. Dolayısıyla ekonomist bir bakış açısıyla bu insanlar gitti. Kendileri de ekonomist bir bakış açısıyla gittiler. Yokluktan, yoksulluktan oralara gittiler. Bu onların temel özelliklerindendi. Ama bir sonraki dönemde değineceğiz. <clears throat> Sanırım İtalyan asıllı bir sosyal bilimci Cinani olacak. Biz iş gücü çağırdık ama karşımıza insanlar geldi dediler. Kendi yaşam tarzlarıyla, kendi talepleriyle, kendi kültürleriyle karşılarında insanları buldular. Bu ön göçün, yani misafir işçilerin diğer bir özelliği de onların kolektif doğaları, dayanışma doğalarını şuradan da ileri geliyordu. Bunlar ilk gittiklerinde maden ocaklarında, değişik fabrikalarda çalıştılar ve hemen onların yanı başında pansiyonlara yerleştiler. Dolayısıyla bu ilk göç ya da ön göç sürecinin belirleyici ve ayırıcı özelliklerinden bir tanesi de bu pansiyonlarda sosyal hayatın organize edilmesi ve paylaşılmasıdır diyebiliriz. Bunlar dil bilmediklerinden, bulundukları toplumun kültürel kodlarını paylaşamadıklarından, gurbetçi fikirleri ağır basmasından, yani gurbetçilik öyle basit bir kavram değil, vatanından, yurdundan ayrılmanın verdiği dayanılmaz acının bir ifadesi olarak Değerlendirmek gerekir. Dolayısıyla bu fikire sahip olan kişi o toplumda kolay kolay kendine yer bulma, iletişimlerini, etkileşimlerini bu alanda, bu sosyal alanda gerçekleştirmişler. <clears throat> Daha fazla ön göç ile uğraşmadan hemen ikinci bir aşamaya geçmekte fayda var. İkinci aşamada bu da aile bütünleşmesi olarak arkadaşlarımız da dillendirdi.
Öyle bir zorluklar içerisinde oralara gitmişler ki ve de bizim hemşerilerimiz bir uçağa bile kendilerine isim verdirtecek duruma gelmişlerdir. Kendilerine de burada hem teşekkür ediyorum hem de gurur duyuyorum bu arkadaşlarımıza. Peki genel sorunlar nedir? Hep halkımızda şu düşünce var. Gerçekten bu uygulamada bir sorun. Ya işte üst düzey mevkidekiler bizi beğenmiyorlar, bizim yanımıza gelmiyorlar. Çeşitli mahallelere gittiğimizde hep bu sorunlarla karşılaşıyoruz. Aslında sorun sadece diyalog eksikliği. Bizim belli zamanlarda aylık toplantılarla bütün Emirdağ'ın köylerindeki veya da mahallelerdeki insanlarla bir araya gelmemiz gerekiyor. Peki Eskişehir'de biz neye sahibiz? Nerede yaşıyoruz? Bunu da bilmemiz lazım. Gelecek Eskişehir için çok çok önemli. Eskişehir'de arkadaşlar raylı sistemler merkezi kurulacak. Bu tüm dünyada büyük bir şey. Eskişehir'in gelecekteki nüfusu 3 milyon nüfusla bakılıyor. Aynen Kayseri gibi bir şehir durumuna gelecek önümüzdeki 5 yıl içerisinde. Bizim Emirdağlı olarak burada bir payımızı işin açıkçası kapmamız gerekiyor. Tabii biz burada kendi çözüm önerimiz olarak benim yaşımdaki insanlar biz şu kanıya vardık. Bir an önce bir çalışma grubu oluşturulmalı. Ve de bu çalışma grubu akademisyenler olur, çeşitli alt kesimden insanlar olur. Bu çalışma grubuyla bir toplantı yapıp çalışanlar, emekliler, işverenler bu çalışma grubunu oluşturduktan sonra işin açıkçası biz 40 yaş grubu olarak başımızda abiler istiyoruz. Üst düzey yöneticilerimiz olsun. Bu bir 10 kişilik vakıfla, bir 15 kişilik derneklerle bu iş gerçekten olmaz. Başta büyük bir abi olsun ve de bu abilerin alt abileri olsun, alt birimleri olsun. Örneğin bir öğretmenlerden sorumlu bir abimiz seçilsin. O öğretmenin de altında en azından 10 tane çalışan diğer bir öğretmen olsun. Bu çalışma zincirini bizim kurmamız lazım. Eğer ki bu birliği sağlayabilirsek diri olacağız ve de gönül bağımızı kurduktan sonra ben problemlerin aşılacağını zannediyorum. Biz akademisyenler olarak tabii ki neyi yapabiliriz? Finansal bir destek.
Efendim Murat hocamıza da çok teşekkür ediyoruz.
Geleyim aman aman, yar aman aman. Gideyim.